Yeşilçam'ın Afrodit'i Banu Alkan, yüksek tansiyon ve şeker hastalığı nedeniyle hastaneye kaldırıldı. Sosyal medyada beyin kanaması geçirdiği söylendi. Yakın arkadaşı Onur Akay, Banu Alkan'ın sağlık durumu hakkında bilgi verdi. Banu Alkan'ın hastaneye kaldırıldığı doğru. Beyin kanaması iddiaları gerçeği yansıtmıyor. Banu abla ile dün telefonda konuştum. Şu an çok şükür sağlık durumu iyi. İki gün hastanede tedavi gördü. Yüksek tansiyon ve yüksek şekerden dolayı fenalaştı. İnatçı olan tansiyonu doktorlar kontrol altına almakta zorlandı. Aynı zamanda şekeri de yüksek olduğu için Banu Hanım büyük bir tehlike atlattı. Yeşilçam oyuncularının yaprak dökümünün yaşandığı şu günlerde Banu Alkan'a sağlık ve sıhhat diliyorum.